Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bize ikizkenar üçgenin taban kenarını istemiş. Soruda taban kenarının BC olduğu söylemiş ama aynı zamanda bu çizginin de B açısının açıortay olduğunu söylemiş. Burasına baktığımızda 1, 2, o halde buna 2K diyelim. Burası da 3 birimse buna 3K dersek açıortay ve aynı zamanda ikizkenar üçgen olduğu için de 5K ise AC, AB de 5K. Şimdi açıortay kuralını yapalım şimdi. 5K'ya 2K yani 5 bölü 2. Buna A diyelim. A bölü 3K. Buradan A değerimiz 15K bölü 2. Topladığımız zaman 5K, 10K, 15K bölü 2 yani 35K bölü 2 toplam çevre, o da 35'e eşittir. 35 eşitleyince buradan K değerimiz 2 çıkacaktır. Tabanımız 15K bölü 2 yani 15 çarpı 2 bölü 2'den taban kenarımız 15 olacaktır.